Kendimin içinde turist gibi Çok yabancı bir iş gibi Onca seyir gezdim hiç hissetmedim Aitim gibi Atlat yazı yarı diri Beş parasız için biri Kışı gördüm milyonlar Gerçek hayatta siyah kar Hipotermi yakın yazın ortasında yağar kar Kendimi görmek istemem kardeşime bakınca Acı var geçmişimle ve bisik yok sanlığına Her gece bir kabus var her gün yaşamak sorun değil Ben alışkınım anlarım sen ne yapacaksın ona gel Ben gibi anlarsan bir gün içindesin oyun değil Kendinden daha mutsuz bir varlık bu ve moral ver. Silahlar konuşur ama bu silahların suçu değil. Şu an bulunduğum yer tam bu gerçekliğin ucu ah. Salıyorum gece olduğunda Davut güneş ile doğuyor bu pistte Nasıl olur oturur tahtına sahip olan Gencecik on yedisinde Dolar eskiden pop artık rap rap çıkışlarda var ettik Mahalle cengi stelleri damadan en eski kardeşim değil. Resim Resim in gittin dünya cennet olmadan Herkes sorar rap yok cevaplar içimde saklı kilitli şöhret anahtar Dönmek istemem bu günlere tekrardan sözler işte dinlersen tüzünden sözünden sen ne anlarsın ki kendine kendine öldüm ver kazan ve kilo Viton Kaliforniyalar çalarken uyur musun rapçi gerçekçi ol hiç duydun mu acaba ben ne diyorum ki boy sen partiden partiye rapçi ol beklemez kafiyeler eskiyor bu efsanenin içindeyim benim motivenin içindeki elektron <laughs>